Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugünü video günü ilan ettim. Bugün peş peşe videolar çekip sizlerle ara ara paylaşacağım. Bugünkü dikeceğim bitkiler şöyle göstereyim. Pacipitum oviferum CV MOMOBİJİN. Bunları arkadaşlar bir araya aynı saksıya dikeceğim. Ama bunların toprağını çok fazla temizlemeyeceğim. Çünkü yaprakları dökülebilir. O yüzden şimdi dikerken size göstereceğim. Şöyle onun için kare bir saksı kullanıyorum. Yine daha önceden hazır bulundurduğum toprağıma dikeceğim. Şöyle iri kil bilyelerinden de toprağın alt kısmına, saksının alt kısmına dolduruyorum. Şimdi saksımı yarıya kadar toprakla doldurdum. Şöyle yumuşatarak, saksıyı esneterek bitkiyi yerinden çıkaracağım arkadaşlar. Evet, toprağı gerçekten çok kötü, saman gibi bir toprakmış. Diplerinde yavrular olduğu için çok fazla şey yapmak istemiyorum. Toprağı tamamen arındırmak istemiyorum çünkü yavrunun gelişmesini önleyebilirim. Zarar verebilirim. O yüzden hemen tekrar toprakla doldurup şöyle. Bu arada ben solağım arkadaşlar. Ama sağ elimi de gayet rahatlıkla kullanabiliyorum. Sadece yazı yazarken biraz sağ elimde güçlük çekiyorum. Sol elim yazı yazmaya daha yatkın. Onun dışında bütün işleri sağ elimle de yapabiliyorum. Bunlar açık havada rüzgarı, soğuğu, güneşi gördükçe çok daha güzel pespembe olacaklar arkadaşlar. O yüzden bunları da eve, balkona çıkaracağım diktikten sonra.
Yine bu bitkimize de arkadaşlar toprak değişiminden sonra kesinlikle su vermeyeceğim. Bir hafta sonra sıvı besin vereceğim. Sıvı besinli suyla sulama yapacağım. Önceki videomda göstermiştim. Tropikal kaktüs besini kullanacağım. Kaktüs ve sukulentler için olan sıvı besinden kullanacağım. 1 litre suya 2 kapak ölçerek karıştırıp o şekilde vereceğim. Bakın kenarında yavrusu var. Onun için tamamen topraktan ayırmak istemiyorum. Arındırmak istemiyorum. Bunu bu şekilde oturtacağım ki yavru anneden ayrılmasın. Hemen şu yavrunun altına birazcık böyle iri taşlardan destek yapmam lazım. Bitkilerin sallanmadan sabit kalması için de tekrar saksının üst kısmını ponza taşıyla kaplayacağım. Arkadaşlar elinizde ince boy lav taşı varsa lav taşıyla da kaplayabilirsiniz. Kil bilyesi varsa kil bilyesi de olur. Önemli olan bitkinin yapraklarının toprakla temasını kesmek. Ben şu anda ponza kullanıyorum. Siz elinizde hangi malzeme varsa onu kullanabilirsiniz. Sadece bu renkli taşlardan kullanmayın. Onlar çünkü toprağa hava aldırmıyor. Faydasından çok zararı olur. Onu da buradan belirtmiş olayım. Evet, şu orta kısımda tamamen ponza taşıyla kaplanmış olsun. Ve yapraklar taşların altında kalmasın. Ona da dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Çünkü yapraklar ponza taşının altında ya da toprağın altında kalırsa çürüyecektir. O yüzden altta kalmasını istemiyorum. Şöyle alt kısımlarına sıkıştırıyorum.
Ne yapıyorsun hocam?
İyi ablacığım sen. Evet arkadaşlar, pasipitumlarımı da diktim. Bakın böyle dördünü bir arada diktim. Çok da güzel oldular bence. Çok şekerler. Zaten bu tombiş tombiş jelibonları çok seviyoruz hepimiz. Ben de çok seviyorum. Bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmanızı, videoya ufak bir yorum bırakmanızı, beğeni yapmanızı ve hala açmadıysanız zili açmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve saksısı değişen bitkilerimizin son hali. Echeveria Raindrop'lar. Bu da yine çok çok güzel bir tür. Pasiphyllum. Bunlar da farklı formlarda.